Selam arkadaşlar. Clash Royale oynuyorum. Bu videomda arkadaşlar kendimi çok iyi hissetmiyorum. Bugün bir moral like'ı getirir misiniz? İnşallah getirirsiniz. Çok uzatmadan hemen videoya geçelim. İlk önce bir destemi düzenleyeyim. Aslında deste çok büyük görünüyor ama. Bir şey ekleyeyim. Tomruk. Sen çık lan. Başka ne ekleyelim? Kraliyet artı gelsin. Çık. Bu deste çok iyi abi. Al. Şöyle gel. Kraliyet devine ver abi. Ne, ne oluyor lan? Kimden savaş yapıyorsunuz? Abi bende rozet yok. Ne uğraşıyor? İnşallah alırım. <laughs> Dur. Abi eğer tek atamasaydı var ya. Benim işim bitmişti. Allah belanı vermesin. Yani abi neden şimdi bana böyle bir şey yaptın? Abi zaten on bir seviye, ben ne yapacağım ki? Mam. Oha, Goblin kuleye aldı. Abi cehennem ejderhası atma, ne atıyorsun? <laughs> Bari yarısını al lan. Ya abi bari yarısını al. Bak kule eğer onu kılıcım öldürürse işi. Lanet olsun. Ben salam ya. Ben niye salak gibi acaba onu oynadım? Lütfen. Ya ama abi. Lan neden on bir seviye verdin? Uf, çok vuruyor bu goblinler. Havadan gelecek. Ya gitme oraya ya. Hiç sevmiyorum şu kraliyet hayatının en yakın yere gitmesini. Aa, yarısını alamıyorlar. Tamam tamam, sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi hangi kuleyi kurtarsam? Bunu kurtaracağım. Bunu alamazlar zaten. Senin fire'ına ben. Lan ölsenize, ölmüyor lan bu kule avcısı. Yeter.
Pekka cahilleri. Aha, ne oluyor? Bir uyanma. Hayır. Ya. Şu an kriz geçiriyorum ya. Yemin ediyorum şu anda. Bittim ben. Ben niye büyücü atmıyorum? Şu an sinirden gülüyorum ha. Lütfen bunu bana yapma. Pekka. Hayır Pekka. Çabuk gel. Kıvılcım. Hayır. Hayır Kıvılcım. <clears throat> Bari şişesi bir hava atalım. Mal gibi kaybediyorum ama. Abi niye var on bir seviye verdin şimdi? Böyle cahillik olmaz ama ya. Niye bununla kapışıyorsunuz oğlum? Doğru düzgün birilerine kap. Destelerim gitmiş. Şu anda deste diye bir şey kalmadı bende. Bir dakika. Destemi yeniden düzenleyeceğim çünkü çok kötü olmuş. Sen gel. Bir de sen. Çok mis olacak diye bir deste var. Heh. İran. Aa, adam İranlıymış. <laughs> Yazık oldu be. Yapma. Bunu niye böyle yaptın şimdi abi? Tamam dur dur ben halledeceğim. Hiçbir sıkıntısı yok. Okey okey o kule benim. Abi şey cehennem ejderhası vardı, hatırladın mı? Yani cehennem ejderhasına öyle malcı bir şey atılmaz. Ben şimdi ben karakterin seviyesini görünce siz de görüyorsunuz on iki seviye Pekka adamın üstüne üstüne salıyor. Yazık oldu. Çok yazık oldu he. Yazık oldu adama ya. Çok çabuk öldü. Kule de birazcık çabuk gitti be. Ne yapıyor kardeşim? Okey. Şimdi kuleme hiç dokunamadı.
Neden o işaret attığımı şimdi anlayacaksınız. Oyun oynuyor herhalde. Düt, dit. Helal. Tam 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 kıvılcım vakti. Dermişim. Kolaysa gene bunu yiyin lan. Adam oldunuz lan iki dakikada. Dur kıvılcım hadi gel. Hayır. Abi aradan geçemiyor. Tamam. Hayırlı uğurlu olsun. Oha. <laughs> Ne oluyor lan? Ya nasıl? Bak bak. Atış hızına bak. Sen bittin ulan iş. Bunu yapmayacaktın. Bunu yapmayacaktın. Üzerine cinleri salmanın vakti. Hayırlı uğurlu olsun. Şu cadı artık benim sinirimi bozuyor ama. Abi yeter. Oğlum ölsene artık. He tamam öldür. Essalem. Neyse arkadaşlar, videomdan bu kadar. Altın sandık da gelmiş. Evet arkadaşlar, az önce dediğim gibi bu kadar sandık açmaya başladım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Arkadaşlar bir sonraki videomda ne çekeyim yorumlar altına yazın. Oyunu oynayacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.